Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Elif Efendi dergahından Haris el Muhasibi Hazretlerinin Risâletü'l Müsterşidîn isimli eserini okumaya devam ediyoruz. İnşallah bu eseri bitirmek nasip olur, istifade etmek nasip olur. Devamında da başka kitaplara geçerek ilerlemek Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah. Önceki dersimizin sonunda Haris el Muhasibi Hazretlerinin bir tavsiyesini okumuştuk yine. Tavsiyesinde demişti ki, kim bütün kaygısı ahiret olursa, kimin bütün kaygısı ahiret olursa Cenab-ı Allah da onun dünya işlerine yeter. Bununla ilgili bir hadis-i şerif zikretti Haris el Muhasibi Hazretleri. Onu okuyacağız inşallah. Kema zükira fil hadisil mervi. Nitekim rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Teferragu min humumid dünya mestata'tum. Gücünüz yettiğince dünya kaygılarından sıyrılın, kurtulun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. فَاِنَّهُ مَنْ كَانَتِ الدُّنْيَا اَكْبَرَ هَمِّهِ اَفْشَ اللّٰهُ عَلَيْهِ ضَيْعَتَهُ. Çünkü kimin dünya en büyük endişesi olursa, bütün kaygısı, tasası, endişesi dünya, hiç ahiretlik bir düşüncesi kalmamış veyahut da var ama az. Böyle bir kişinin geçim endişesini Cenab-ı Hak artırır. O endişe arttıkça da zaten ibadetinden lezzet alamaz, dünyasından da lezzet alamaz. وَجَعَلَ فَقْرَهُ بَيْنَ عَيْنَيْهِ. O kişinin gözünün önüne diker fakirlik korkusunu. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak rızkımıza kefil olduğunu defalarca bize bildiriyor. Buna mukabil şeytan da bizi fakirlikle korkutuyor. Demek ki fakirlikten korkmak, geçim endişesi çekmek, bunu Allah'ın rezzak olduğuna inanmamak manasına geldiğini düşüneceğiz biz. Mevlamız Rezzak-ı alem, o bizim rızkımızı verendir. Ecelimizi de ayarlayandır. Rızkımız bittiyse ecelimiz geldi demektir. Ecelimiz geldiyse rızkımız bitti demektir. Bu dünyanın biz zaten gelip geçici olduğuna iman etmişiz. O zaman bu endişeyi taşımamak gerekiyor. Ha, ya madem öyle o zaman hocam hiç çalışmayalım mı? Asla böyle bir şey söz konusu değil. Mümin gayret gösterecek, dünyası içinde çalışacak. Çünkü bu dünya ahiretin bir neyi? Bu dünyadan geçiyor ahirete yolumuz. Gayret göstereceğiz. Lakin o rızık endişesini taşımayacağız. Peki düşünüyoruz, evladımızın hastalığı oluyor, çoluğumuzun çocuğumuzun geçimi var, evin işleri var, güçleri var. Bunlarla ilgili hiç mi bir şey düşünmeyeceğiz? Elbette düşünülür. Onlarla ilgili zihnimize bazı duygular gelebilir, onlar için kaygılanırız. Kastedilen o değil. Bütün kaygısı, endişesi bu olana reddiye var. Yoksa bizim evladımızla ilgili, eşimizle ilgili, akrabamızla ilgili bu düşünceleri taşımamız zaten mümin hassasiyetinden geliyor. Hatta İmam Gazali Hazretleri bize bu tarz kaygıların çekilmesinin günahlara kefaret olduğunu bildiriyor. Kastedilen bu değil. Dünya kaygısı çekmek, rızık korkusu çekmek. Ondan asla bir şüphemiz olmayacak. Mevlamız Rezzak-ı alemdir. وَمَنْ كَانَتِ الْآخِرَةُ أَكْبَرَ هَمِّهِ جَمَعَ اللّٰهُ لَهُ أَمْرَهُ. Kimin de en büyük kaygısı ahiret olursa Allahu Teala onun işlerini, güçlerini derli toplu yapar. Her işini rast getirir, denk getirir. Mevlamız onun işini görür. وَجَعَلَ غِنَاهُ ف۪ي قَلْبِهِ. Zenginliğini onun kalbine yerleştirir. Kanaat ehli olur. <laughs> Yani onu zengin edecek mal mülk değil. Onu zengin edecek sadece gani-i mutlak olan Mevlamızın sevgisi. Ona olan itimadı. Bu itimat elde edildiği takdirde o zaman ondan zengini asla yoktur. وَمَا أَقْبَلَ عَبْدٌ بِقَلْبِهِ إِلَى اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ إِلَّا جَعَلَ اللّٰهُ قُلُوبَ الْمُؤْمِنِينَ تَنْقَادُ إِلَيْهِ بِالرَّحْمَةِ وَالْمَوَدَّةِ. Kul kalbiyle Allah Azze ve Celle'ye yönelecek olursa, Kalp aslında bütün varlığıyla diyelim biz ona. Bütün varlığıyla Mevlasına yönelecek olursa Cenab-ı Hak da müminlerin kalplerini sevgi ve merhametle ona yönlendirir. Sen Allah'ı sev ki kulları da seni sevsin. Mevlamız vedud, hem seven hem sevilen. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde Mevlamız bize, büyüklerimiz bize Cenab-ı Hakk'ın bu ayet-i kerimesini tefsir ederken müfessirler bir rivayet naklediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o rivayette buyuruyor ki, Cenab-ı Allah bir kulu sevdi miydi Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır. Ey Cebrail, ben falanı sevdim, sen de sev der. Cebrail Aleyhisselam o kulu sever. Sonra Cebrail Aleyhisselam meleklere seslenir. Ey melekler, Cenab-ı Hak filanca kulu seviyor, siz de sevin der. Onlar da severler. Sonra o melekler yeryüzündeki ahaliye, halka o kulun sevgisini, o insanların gönlüne o kulun sevgisini ilham ederler, söylerler diye bize bildiriliyor. Demek ki o sevgi akışı, o muhabbet akışı ilk defa Cenab-ı Hak'tan geliyor. Mevlamızdan geliyor. O bizi seviyor, biz de onu seviyoruz. O bizden razı oluyor, biz de ondan razı oluyoruz. Mevlamız bize bu sevgiyi, bu rıza halini lütfeylesin. Demek ki kul bütün varlığıyla Cenab-ı Hakk'a yönelince Cenab-ı Hak da insanların kalplerini, müminlerin kalplerini sevgi ve merhametle o kişiye doğru yönlendirir. Tabi kalben Allah'a yönelmek demek sadece duygu, bir şuurdan ibaret değil. Bizim bunu davranışlarımıza da yansıtmamız gerekiyor. Konuştuğumuz bir husus olmuştu. Sevgi kuru iddiadan, muhabbet kuru iddiadan ibaret değil. Bunu amellerimizle tasdik etmemiz, sadık olduğumuzu kanıtlamamız gerekiyor. Kalben Mevlamıza yönelişimizin en önemli alametlerinden birisi de elbette ki namazımızdır. Namazımızda biz sadık olursak, dürüst olursak, vaktinde gereği gibi ifa edersek o zaman Mevlamıza gerçekten yöneliyoruz. Çünkü namaz Cenab-ı Hakk'a bir yönelmedir. Siz namazda diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam durduğunuzda Cenab-ı Hak ile karşı karşıyasınız. Mevlamız sizinle karşı karşıya. O adeta karşımızda. مَا لَمْ يَلْتَفِتْ buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani iltifat demek Arapçada vücudu çevirmek demek. İltifatın bir zahiri olanı var, bir batıni olanı var. Zahiri olan iltifat, göğsümüzü kıbleden çevirdik, namazımız bozuldu. Ya kalbimizi, gönlümüzü batinen Mevlamızdan çevirecek olursak Allah muhafaza, manen bozulmuş oluyor.
Tabi yine şunu söyleyelim kardeşlerimiz, ya ben bunu bu hali beceremiyorum, o zaman terk edeyim. Asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Cenab-ı Hak sizi, bizi, hepimizi o huzurda, kendi huzurunda görmeyi istiyor. Biz zahiren, bedenen de olsa kalbimize söz geçiremesek bile, ruhumuz başka yerlerde de olsa kimi zaman Mevlamızın huzurunda durmaya mecburuz. O ameli işleyeceğiz. Ya o muhabbeti hissedemiyorum, o huzuru hissedemiyorum. Bu bize şeytanın bir vesvesesi. Kalbimize o huzur gelmese bile ilk tekbir anında hiç olmazsa kimin huzurunda olduğumuzu bilerek namazımıza duracağız. Mevlamıza sığınacağız. Şeytanın şerrinden, vesvesesinden Mevlamıza sığınıp namazımıza duracağız. Ondan asla kaçışımız söz konusu olamaz. Çünkü ilk sorguya çekileceğimiz amelimiz namazımız. Burada şöyle biraz daha geriye sararak önceki dersle ilgili bir hususu daha nakletmek istiyorum. Orada takvadan bahsetmiş idik. Onun bize azık olacağından bahsetmiş idik. Burayla da zaten bağlantısı var. Eğer bir kimse ahiret kaygısı çekiyorsa o muttaki kimsedir. Peki Mevlamız bize Kur'an-ı Kerim'inde Allah'tan hakkıyla korkun, hakkıyla takva sahibi olun diye bildiriyor. Böyle bir emri var. Hakkıyla Cenab-ı Hak'tan korkmak, hakka tukatihi nedir? Bunu Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bize şöyle açıklamış. En yuta'a ve la yu'sa. Cenab-ı Hakk'a itaat edilmesi ve isyan edilmemesidir. Hakkıyla Allah'tan, Mevlamızdan korkmak ne demek? Ona itaat etmek, ona isyan etmemektir. Ve yuzkara ve la yunsa. Zikredilmesi ve asla unutulmamasıdır. Sürekli yadımızda, sürekli zikrimizde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diliniz Allah'ın zikriyle hep ıslak olsun buyuruyor. Peki sadece dille mi? Hayır. Hem kalp ile hem dille ikisi birlikte Mevlamızı zikredecek. Dil kalbe yardımcıdır. Asıl olan kalptir. Dil kalbi uyarır. Dille yapılan zikir de asla terk edilmemeli. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her halinde değil mi? İşte helaya girerken, çıkarken, yattığında, uyandığında, mescide girerken, çıkarken, ezanı işittiğinde, ezandan sonra, abdestten sonra, abdeste başlarken her halinde Rabbimizi zikrediyor ve bu zikri ashab-ı kiram tarafından bize naklediliyor. Demek ki diliyle söylemiş, dil kalbi uyarır. İşte yokuşu çıkarken tekbir getiriyor, inişte La ilahe illallah diyor. Mevlamızı zikretmek ve asla unutmamak. Ve en yuşkara ve la yukfer. Cenab-ı Hakk'a şükretmek ve asla nankörlük etmemektir diye bize takvanın boyutunu Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ifade ediyor. Bu hali kazanıp ahiret kaygısı çektiğimizde ise dünyamız peşimizden zaten gelecektir. Burada şimdi Haris el Muhasibi Hazretleri başka bir mevzuya geçecek. Kuranı Kerim hususunda tartışmaya girişmeyi yasaklayan tavsiyeleri olacak. Bu bölüme de geçmek istemiyorum doğrusu. Niye? Çünkü bir sonraki dersimizde konu bütünlüğü olması arzusundayım. O yüzden burada inşallah bitirelim. Bir sonraki dersimizde de kaldığımız yerden Allah nasip ederse devam ederiz. Kıymetli kardeşlerim, Haris el Muhasibi Hazretlerinin bize naklettiği hadis-i şerifle bu dersimizi bitirmiş olduk. Mevlam nasip ederse bir sonraki programımızda Kuranı Kerim üzerine bilgisizce tartışmanın kötülüklerinden bahsedecek. İnşallah o dersimizde buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz.